MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, CHP'yi DEM Parti ile ilişkisi üzerinden eleştirmeye devam etti. CHP, DEM'in PKK'nın çekim alanına girmiştir diye konuştu.
Ne CHP'nin ne de silik gölge gibi duran diğer muhalefet partilerinin siyasi gündemi ülkemizin gerçekleriyle örtüşmemektedir. Muhalefet siyasi iflas bayrağını utana sıkıla çekmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi DEM'in yani PKK'nın çekim alanına girmiştir. 31 Mart seçimlerinde alayının foyası ortaya çıkacaktır. DEM'in özellikle İstanbul'da yaptığı ayak oyunları, sahnenin önünde sözde aday çıkarıp sahne arkasında CHP ile el ele vermesi hiçbir işe yaramayacaktır. Demlenmiş CHP Türkiye'den kopmuştur. Görevdeyken muhalefet etmiş olsak da sınıf arkadaşım Sayın Kılıçdaroğlu'nun ahı tutacak, adam edip siyasete taşıdıklarının vefasızlığı bumerang gibi bir gün ters dönecektir.